Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Oyunumuzun adı Dealer's Life ve bir tüccar simülasyonu oyunumuz. Geçenlerde bunun bir ilk izlenim videosunu çekmiştim. Bayağı da bir aslında eğlenceli ve kolay bir oyun. Zaman geçirmelik güzel bir oyun. Ve ben de niye serisini yapmayayım dedim. İlk izlenimde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. O yüzden yani aslında 0. bölüm olarak onu izleyebilirsiniz. Bu arada arkadan uygulamaları kapatayım da tamam, ses gelmesin. Hatta Discord'u da şöyle bir rahatsız etmeyin alırsak güzel. Arada bir oyunun sesi gidiyor alt tab yaptığım için. Şimdi oyun bir tüccar simülasyonu. Gidip gelen müşterilerden eşya satın alıp ucuza alıp pahalıya satmaya çalışıyorsunuz. Milleti kazıklamaya çalıştığınız güzel bir oyun. Şimdi bu eleman benden bir şey almak istiyor bakalım. Bak ben bunu mesela 455'e almışım ama tahminen bu 630 ediyor. Ama ben bundan daha fazlayı da satabiliyorum. Bayağı bu adamı kazıklayacağız. Kazıklayabilirsek. Şimdi konu hakkında adamın ne bilgi aslında ya biraz bilgisiz konuyla alakalı. Sıfır olduğunda ne bilgili ne bilgisiz. Ama açgözlülük durumu ne bilmiyoruz. Eğer açgözlülük durumu bu adamın -3 ve bilgililiği de -3 olursa var ya, adamı bir kazıklıyorsunuz. Oo yani harbiden çok fena kazıklıyorsunuz adamı. Bu arada arkadaşlar eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca videoları sonuna kadar izlerseniz bana daha çok destek olmuş olursunuz. Şimdi bu adamın fiyat yazacağız abi. Ben bunu 700'e satarım sana. Bilemedim ki tam oğlum direkt adam 700'e aldı lan. Herhalde bu hiç açgözlü değildi. Şimdi bu adam bana bir saat satıyor anladığım kadarıyla. Neymiş? Koleksiyonculuğuyla falan da bir bilgimiz yok. Şimdi tahminen 230 ediyormuş bu. Buna ben bir 100 vereyim abi sana. Sen beni aptal mı sanıyorsun? Bak şimdi bir öyle konuşma. 150. Ya varamayacaksa kardeşim kolay gelsin. Bunun adı neydi lan? Ha, stres şarkı. Stres şarkı lan. Bayağı oynuyorlardı eskiden. Şimdi kalmadı herhalde. Bak 50'ye bak bunlar da ama çok açgözlüler ya. 60 yapalım. 66. Tamam 65'te anlaşalım ya. 65'te anlaşalım. Ben bunu iki katına satarım. Bayağı kâr ederiz. Şurada da paramız var. Burada ne kadar hafta ne kadar gün oynadığımız yazıyor. Şu an biz yeni bir dükkana geçtik. Eskiden bu dükkana değildik. Şimdi bir şey almaya gelmiş benden. Ha, poster. Kardeşim ben buna kaç ödemiştim? 230 ödemiştim. Bu adam hiç açgözlü değil. Şimdi tahminen 485 ediyormuş ama ben bu adama 700'e satarım. 540. Bu adam herhalde konuyla alakalı biraz bilgili. Abi 600 yapalım. Tamam 590 al hadi al. Bayağı kazıkladık bak. Üstüne 360 mı ne kar ettik. Tam <laughs> sayıyı okumadım ama bayağı bir kar ettik. Bayağı, vallahi güzel. Şimdi burada kiralık dükkanlar falan var. Ne kadar haftalık ücreti ödeyeceğim falan yazıyor. Bu mesela haftalık 90.000 veriyormuşuz. Bizimkine kaç veriyoruz hatırlamıyorum ama bizimki bayağı bir uygun. Burada da çalışanlarımız var. Bir tane burada bir analist elemanımız var. Burada da bir profil uzmanımız var.
Profil uzmanını ben niye aldım lan? Ne işe yarıyordu bu hatırlamıyorum. Ha, sezgi veriyormuş da yani tam olarak ne işe yarıyor hatırlayamadım. Şuradan yeteneklerimizi para karşılığında arttırabiliyoruz. Şu an arttırmadım hiçbir şey. Galiba geçenkini de arttırmıştım biraz ama hatırlamıyorum. İtibarımız var burada. Şu an dürüst bir adammışız biz. Güzel. Şimdi devam edelim abi. Dükkanı aç. Bir sonraki gününe daha devam edelim. Burada ürünlerimiz var şu anda satabileceğimiz ürünler. Ekstradan ürün alırsak da güzel olur. Dükkan sürekli dolu kalsın. Madalya epik bir ürünmüş. Şimdi ben buna 176 ödemişim. Bu 250 teklif veriyor. Daha 350. Ama bu aç göz. Yok abi, ben daha iyisini satarım onu. Sana satılmaz. Çok aç gözlüsün sen. Hiç elin bol değil. Ama konuyla alakalı bilgilisin sen. Şimdi tahmini 350 ediyorsa sen 360 ne diyorsun lan sen, ben zararına mı satacağım? Vallahi ablacığım 300'e veriyorsan yok, kolay gelsin. Bugün bir şey yapamadık ya. Bugün hasılat gelmedi abi. Ne bir şey yaptık, ne bir ürün aldık, ne bir ürün sattık. Burada açık arttırmalar varmış. Şurada mesela 1994 yılında üretilmiş Boom video oyunu varmış. Oo, kolay gelsin. Kolay gelsin, kolay gelsin. Tahmini 11.000 ediyormuş bu. Başla. Şöyle alabilirsem güzel olur aslında, ucuza bir şey. Yani son bir 5600 veririm, daha vermem gibime geliyor. Oo, 6600 de vereyim, hadi vereyim de. Yalnız satmam gerek bir şeyler, yoksa yok, tam daha alamam onu. Şunu almaya çalışayım. 3700 verdik. Ne kadar ettiği bilinmiyormuş bunun. Şöyle daha 4250'den fazla vermem. Kolay gelsin abi. Açık arttırmadan bir şey elde edemedik. Biraz birilerini kazıklamam lazım benim ya. Böyle olmuyor. Para kazanamıyoruz. Biraz... Aa, güzel, 2 tane müşteri geldi. Bunlara biraz... 3 tane geldi. Oo, bu bizden bir şey alacak ve aç gözlü değil. 4 geldi. Oo, bugün dükkan bayağı dolu. Şimdi bu adam, ablamız daha doğrusu, bilgili değilse iyi fiyatı satarız bunu. Yani 315 teklif ettiğine göre bilgili de değil. Aç gözle değil. Şöyle bak 184 almışım, 350. 340'da hadi el sıkışalım hadi. Hadi al, hadi al. Bak 156 kar etmişim. Neredeyse ürünün kendisi aldığım kadar kar etmişim neredeyse yani. Baksana bu oo, çok güzel. Of. Of. Şimdi tam kazıklamalık biri. Şimdi bak. Bu 6200 ediyormuş. Bu 7600 diyor. Abi 8.5. Oo, 3600 aldığımız şeyi 4900 kar ettik lan. Üründen fazla kar ettik. Yuh. Bak böyle şeyler önemli. Böyle şeyler önemli. Bu ablamız da açgözlü değilmiş. Şimdi abla stres çarkı gidersen aslında Japon pazarında 1 lira. Ama burada 150 dolar abla. Al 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 al. 85 güzel. Yine karımız sağlam. Yok seninle hiç uğraşamam ben. Seninle hiç uğraşamam. Bize biraz daha salak müşteri lazım ki kazıklayalım. Yoksa olmaz. Yoksa olmaz bu işler.
Bu arada bir alt tab çekeceğim. Oyunun sesi gidecek. Ayarlarda bir sıkıntı var mı diye bakacağım. Tamam, bir sıkıntı yokmuş. Şimdi neymiş? Eşsiz bir parça getirdim. Beni mi zengin edecektir, seni mi orada? Onu tam okumadan geçtim. Şimdi 188'miş. 100 verelim. Tamam 140 hadi al. Al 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 hadi ver. Dükkanda eşya kalmadı. Biraz bir şeyler almam lazım. Koltuk. Yalnız o koltuk çok güzel benziyor. Abimiz bayağı salağa benziyor. 150'den alayım. 160. Güzel, yarı yarıya ucuza aldık lan, bir de biz onu bir salağa satarsak fena kâr ederiz ha. Şimdi ben buna 80 ödemişim. Sen bana 106 diyorsun. Bunun tahmini zaten 118. O yüzden sana 150. Bak şimdi 140. Yok, senle biz anlaşamayacağız. Hadi kolay gelsin. Hadi kolay gelsin. Bize biraz salak müşteri lazım. Bak bu biraz salak. Çok az salak. Bundan bir şey çıkarabileceğiz mi bakalım. 300. Aldı lan. Ulan keşke biraz daha fazla söyleseydim. Hayda. Neyse, bayağı para kazandık. Şimdi bilir kişi iş arıyor. Şu an bizim slotumuz yok. Kiralık dükkan var. Abi bu dükkanlara biz nasıl geçelim ya? Çok pahalı. Uygun bir dükkan gelirse daha da yükseklere gidebiliriz ama şu an bu dükkan bizim için gayet iyi. Of. Of. Sen hiç açgözlü de değilsin. Abi ben buna 5000 vereyim ya. <laughs> Abi dalga mı geçiyorsun? 6000. Anlaşamayacağız zaten seninle. Sen biraz yani bilgilisin herhalde konuyla alakalı. Bilgililikle de bir alakası yok. Fiyatı tahminen kaç zaten? Sen bana gelip ne diyorsun? Şimdi biraz özellik geliştirelim. Şimdi ne geliştirelim abicim? Bilgimizi biraz geliştirelim mesela. Tamam, bilgi puanımız artsın. Çok güzel. Onun dışında şurada bunlara bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz herhalde. Devam edelim o zaman. Ha, kiralık dükkan varmış. <laughs> Bu kiralık dükkana niye geçeyim lan ben? Gerçi benimkinden iyiymiş lan bu. Değil mi? Ama günde maksimum müşterisi kötü. Çalışma alanı iyi. Benimkinden iyiymiş. Neyse. Gel abicim gel. Biraz fazla müşteri gelsin be. Bu ne ya? Şimdi abi sen... O tamam. Sen tam aradığım elemansın sen benim. Sana ne satıyorduk onu da bilmiyorum ama sen 300 ver bana. Şimdi 200'le anlaşalım. Tamam, 190 al senin olsun. Al hadi al. Bana zaten gelişi... Neyse al hadi al. Al, seni mi kıracağım? Güzel, yine aldığımızdan fazla kar ettik lan. Şimdi bu abimiz biraz salak olmalı lazım ama koleksiyoncu. Şimdi bu koleksiyoncu olduğu için bunu daha da fazla kazıklayabiliriz. Şimdi abi 550. 500'de anlaşalım, tamam mı? 160'a aldığım şeyi 500'e sattım. Ulan Helal olsun bana. Açık arttırma. Katılalım. Katıl. <laughs> Kolay gelsin. Bizim o caddeden geçmemiz bile yasaklanmalı aslında yani girdiğimiz yere bak. Haftalık ücreti 3000 ama başlangıç ücreti 100.000. Böyle bir yere geçmem lazım benim ya. Biraz para biriktireyim o yüzden. Şimdi elimizde ürün kalmadı. Biraz ürün satın almamız lazım. Herhalde bir tek bu kaldı. Neymiş bu? 2017 yılında üretilmiş kemikli kafatası. Çocukluğum ile bağlantısı var. Benim çocukluğumla bunun nasıl bir bağlantısı olabilir anasını satayım. Bilgiliymiş. Neyse ver hadi. Dükkana ürün lazım, 250'den alayım. Dükkan... Oğlum ben niye fazla verdim ona? Satıyorum sandım ben onu, fazla verdim. Fazla verdik ona biz. Lan satıyorum sandım bir an. Şimdi şunu ben sana bir okutayım. Yok sana olmaz. Bir deneyelim şansımızı. 250. 240. Yok yok yok. Lan gittik fazla şey verdik ya. Burası peki mahalle sayılmaz yani, anlarsın kötü insan kaynıyor. Ve yani şöyle tamam anlamadım sanırım. Diyorum ki bayağı bir yazı. Evet bunu zaten duydum. Biraz para ver de gideyim. Hiç sanmıyorum kardeş. Kolay gelsin. Para vermiyorum. Polisi arıyorum. Hadi kolay gelsin. Kaybol. Kuşta bak. Benim param niye gitti lan? Masraflar 250 de benim 1000 param niye gitti? Ha, haftalık giderlerden dolayı gitmiş, tamam. Ben de o salağa para falan mı verdim dedim. İki tane ürünümüz var da şundan çok fena kazık yedik be. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Şimdi sen aç gözlü olmayın abiciğim. Biraz eliniz açık olsun. Şöyle 500'den ver alayım. Alayım hadi hadi kolay gelsin. Dükkana ürün lazım o yüzden alıyorum. Yoksa hayatta onu 300'den fazla vermez başkası. Dükkana ürün lazım da biraz müşteri de lazım yani aynı zamanda. Geçen ne güzel 5 tane müşteri gelmişti ya. Hadi biraz daha biraz daha. Oo, klozet çok severim. Hiç bilgili de değilsin. Şimdi abi bak bunun zaten bak. Şimdi Eminönü'ne git. Bunu en fazla oradaki esnaf abilere 300'e verirsin. Ama ben sana 700 vereceğim abi. Sen ne diyorsun ya? Çık git lan bu dükkandan. 1300. Oğlum bu var ya yani bilgili değil de cimri çıktı. Bilgiliden çok bize eli açık adam lazım. Şunu bir satalım da. Şimdi <laughs> 184'lük ürüne 250 vermiş. Al 250'yi al, en azından benim karım zararım gitsin yani. Vallahi en azından benim zararım gitsin. Orada gittik. Satıyorum sandım ben bir an. 250. Oo güzel güzel güzel. Kâr ediyoruz yine de dükkana ürün lazım biraz. Biraz ürün lazım. Hiç bu kiralık dükkanlara falan bakmaya gerek yok. Zaten şeyimiz yok yani o bakımdan.
Onu alıyorsun. Paramız yok zaten. Hiçbir şekilde şey yapamayız. Şimdi bunun hakkında bilgimiz yok ama 760 verdiğine göre bayağı bir salak. Abla 850'yi al git. Al git, al git, al git. Güzel. Bunda da kar ettik bayağı da. Dükkana ürün lazım abi. Lütfen bana bir şeyler satacak elemanlar gelsin artık. Ya artık şöyle nasıl diyeyim? Yani tahmini ederinden daha düşük olduğu sürece alacağım ürünleri, çünkü dükkana ürün lazım. 3200 diyorsun zaten, seninle anlaşamayız biz. Zaten anlaşamayız da biraz dükkana müşteri lazım. Oyun lütfen bana biraz iyi davran. Lütfen bana biraz iyi davran be. Oo, onun nikahı. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Al tüm parayı al. <laughs> Al abi. <laughs> Dükkanı al, anahtarı vereyim. O ürünü bana ver, ben gideyim yani bu dükkanı. Al, dükkan senin olsun. Direkt anahtarı teslim edeyim ben sana. Ne diyorsun ya? Salak mısın oğlum sen? Şu dükkana bir bak bakayım. Şu dükkanın tapusu o kadar etmiyor anasını satayım. 1800 oğlum sen salak mıydın ya? Bilginde yok. Bilgimiz yok ki seninle alakalı. Direkt şey yaptı. O sabırsız. Sabırsızsan sana iyi kakalarız. 50. Sabırsız dediği buymuş. Ben sabırsız hemen parayı alayım gideyim şeyinde anladım. En küçük şey bile işe yarar. Bu sabah zavallı yaşlı bir kadına karşıya geçmesi için yardım ettin. Polis memurunun yakınlarda olup yaptığını görmesi yalnızca bir tesadüftü. İtibar değeri... <laughs> Tabii. Ben zaten aslında o polisin orada olduğunu biliyordum. Çaktırmayın. Ben o polisin orada olduğunu biliyordum. Ya böyle adamı şey... Oh, güzel itibarımız arttı. Hah, ürün satın ya biraz. Biraz ürün satın. Paramız var. Şimdi sen nasıl bir şeysin? Bilgili değilsin, açgözlü değilsen salağın tekisin. Düpedüz salaksın. Değil misin? 400. 500'de hadi anlaşalım. Vallahi 500'de el sıkışalım bak. 510. Hadi. Lütfen yani beni yorma. Çünkü dükkana biraz ürün lazım. Ne kadar var? 3 ürünümüz var. Çok az. Çok az. Biraz bize ürün lazım. Biraz daha gelin ya. Gelin şu dükkana ya. Gözlük. Ver abi. Ver ablam şöyle 280. Tamam hadi kolay gelsin. Hadi çabuk. Temiz. Direkt verdim parayı git. Oo. 3000. Oğlum sen salak mısın? 3000 yapalım. Tamam al. Al. Bayağı bir ürün elde ettik. Paramız gitti. Bir şeyler satmamız lazım. Dükkan tıkır tıkır dolu. Dükkan tıkır tıkır dolu. Artık bir şeyler satalım. Şimdi bak bende para yok. Biliyor musun?
Sen zaten 880 teklif etsen 800'e alırım ben bunu. Bir ürün daha aldık, artık ilgilenemem çünkü bir şeyler satmam lazım artık. Oğlum para kalmadı dükkanda bak. Evet, tuvalet kağıdı alacağız, alamıyoruz. Oo. Oo, hiç de bilgili de değilsin. Oo. Onun Oy, abim al 10.000'e al. Al 9700 abi. Abi 9620, şimdi bu adam kaybetmeyelim. 96.000 diyecektim az daha ulan. Abim. Sen bu dükkanın artık en değerli müşterisisin bak. Senin gibi müşteri daha önce görmedim ben. Sen var ya sen aslansın sen. Abi zengin bir adama benziyorsun sen. Aç gözlü de değilsin. Oo, şimdi abi bak bunun zaten bak ben bunu geçen gün bir tane abla geldi bana. Kaça sattı biliyor musun? Zaten bunu bana 1750'ye sattı. Şunu görme, o başka bir ürünün. O başka bir ürün, yanlışlıkla etiketini buna yapıştırmışsın. Şöyle ben sana abi bak çok da kar etmiyorum. 1800 abi. Ama 1750'den aldım diyorum zaten. 1760. Abi heh tamam bak anladı. Anladı tamam, o 10 dolar kar ettik. O öyle sanıyor tabii. Aç kolay gelsin diyeceğim de şimdi. Dur bakalım. Belki anlaşırız. 600'den. Hey, aldım yanlışlıkla. Ulan 600'den devam ettirecektim. Tekrar tıkladım. Ya neyse, kazıklarız birini illa ki. Ablamızla alakalı bir... Oo abla sen çok iyi bir ablamıza benziyorsun. Güzel güzel. Polis abi geldi. Günaydın, dükkanınızın güvenlik sistemlerinden yasa... Nasıl uymuyor lan? Evet gerçekten ne yapacağız? Cezayı ödüyor musun? Şaka yapıyorsun değil mi kardeşim? Eğleniyorum. Ne diyorsun lan sen? Hayırdır oğlum? Yaptırma için. Oğlum itibar mı kaybettik? İtibar kaybedeceğimizi direkt verseydik anasını satayım parayı. Ben itibar kaybetmeyi sevmem. Yo, itibarımız aynı. Şöyle bir şey var. Nasıl yapacağım ki onu ben? Onu nasıl yapacağız abi? Dur bakalım. Burada bir şey var mı? Yo, neyse devam et. Ondan bir cacık çıkacağını sanmıyorum ben. Abla hoş geldin. Bayağı elin bola benziyor çünkü neyle gelmişsin? Şöyle abla. Bak sen fiyatın şu bunun. Al git. Al git. Al git. Al git. Güzel para geldi. Sen gözlük alacaksın. Tam da sana yakışır zaten ablam. Şöyle 600 al. Al al, kolay gelsin al. Al al al. Sen o senle biz uğraşacağız. Senle uğraşacağız. Ben bunu daha iyi kazıklarım aslında da 4000. Yok kolay gelsin.
Çünkü pahalı bir ürün. Yani şey olan adam gelirse çok fena kazıklarım ben onu. Kolay gelsin, kolay gelsin, iyi günler. Abla kolay gelsin, iyi günler ablacığım. Onu bizim çırak söyledi. Evet. Arkadaşlar ufaktan artık burada videoyu bitirelim. Video 18 dakika olmuş. Daha da uzatmaya gerek yok. Bu oyunun çok çok videosunu çekeceğim zaten artık kanala. Bayağı bir zevkli çünkü. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca Discord sunucumuza açıklama kısmındaki linkten gelebilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.